Evet, içimizi iyice karıştırdık. Karıştırdı daha doğrusu Gül. Ve yapmış olduğu hamura gördüğünüz gibi açıyor.
Tandıra.
Birazcık iç koyup sıcak tandırımıza vuracak. Evet. Tandırımızdaki son hali.
Geçiyor. Bak eve götüreceğim hepsini. Bak bak.
Gül, bunun içinde neler var Gül?
Bunun içinde zahter var, kekik var, susam var, kara çörek otu, biber salçası ve çökeleğimiz. Bir de zeyt koyuyoruz ayrıca.
Evet, şimdi bak bunun maliyeti biz köylülere ne kadar patlıyor hesaplayalım. Şimdi 1 kilo buğda şu an her şeyi dahil 8 liraya tutuyor. 1 kilo buğdadan 5 ekmek çıkar. Yani ortalama bir ekmeğin bize maliyeti 1.75 TL. Yani 2 TL diyelim düz hesap. Normal fırında ekmek ne kadar şu an? 3 TL. Ve daha da artacak. Peki biberli ekmeğin maliyeti, onu şu an hesaplayamıyoruz. Diğer videoda inşallah. Değil mi Gülü?
Evet.
Mis gibi sımsıcak. Eline sağlık canım benim.
Sağ ol canım, afiyet olsun ye.
Afiyet olsun yiyenlere.
Evet.